Merhabalar, Burcu Gündoğdu ben. Ünye'den geliyorum, yirmi sekiz yaşındayım. Ameliyat olalı bugün otuz yedinci günüm ve on dört kilo verdim. Ee, ameliyat olmaya karar verme sürecim üç yıl önce başlamıştı aslında ama bir türlü e, karar verip olamıyordum. Ve sonunda geldim korkmadan ve ameliyat oldum. Ee, benim ameliyat sürecim çok güzel geçti. Ameliyattan çıktığım zaman bile dedim ki acaba hoca beni masada bıraktı, ameliyat etmedi mi falan diye düşündüm. Çünkü hiç ağrım, sancım, kusma, ateş, hiçbir şekilde hiçbir şeyim olmadı ve hala da olmuyor. Ee, çok güzel bir süreç geçirdim. Hiç zorlanmadım. İnşallah herkes de çok güzel bir süreç geçirir. Ne değişti? Uyku apnem şu an gitti. Horlama yok. Ee, yürümem, nefes almam, hareketlerim, örnek vereyim bacak bacak üstü atarken bile daha rahat atıyorum. Bir beden küçüldüğümü de fark ettim. kırk iki beden pantolon aldım mesela. Beli e, çok küçük duruyordu ama oldu. Sadece önü kapanmadı. Bir on kilo daha verirsem rahat girer. Ee, iyi ki üç yıl önce Erkan Hoca'yı duymuşum. İyi ki e, ameliyat olmasam da üç yıldır. İyi ki onu takip etmeye devam etmişim ve sonunda karar verip gelmişim. Ee, ameliyat öncesi zaten ister istemez evde uyurken korku geliyordu ama ekip olarak buraya geldiğim zaman ekip olsun, Erkan Hoca olsun, e, seni motive ediyor yani. Bütün korkuların zaten gidiyor. Ee, Erkan Hoca'ya ve ekibine çok teşekkür ederim. Türkan Hanım'a, Gizem Hanım'a, Neslihan Hanım'a, Tuğba Hanım'a, e, kamera arkası Halis Bey'e, Cihat Bey'e, Dilara Hanım'a. Ekip olarak hepsini çok seviyorum. İyi ki hepsiyle tanışmışım.